Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Bugün sizlere lezzetli ve besleyici bir yoğurtlu çorba tarifi vereceğim. Hazırlayacağım bu yoğurtlu çorbanın yapımında buğday kullandım. Yapımı çok kolay olan yoğurtlu nohutlu buğday çorbası ayrıca Ramazan'da da çok hafif bir çorba oluyor. Şimdi gelelim tarifimize. Yoğurtlu ve nohutlu buğday çorbası için malzemeler: 2 su bardağı haşlanmış nohut, 1 su bardağı haşlanmamış buğday, 1 su bardağı tavuk suyu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 su bardağı su. Çorbamızın yoğurtlu terbiyesi için 750 gram yoğurt, 2 yemek kaşığı un, 1 yumurta, 2 su bardağı su. Üzeri için 2 yemek kaşığı tereyağı, 3 çay kaşığı nane. Evet arkadaşlar, şimdi çorbanın yapımına başlıyorum. Çorbanın yapımına ilk önce buğdayı yıkayıp tencereye alarak başlıyorum. Buğdayın üzerini 4-5 parmak geçecek kadar su ilave ediyorum. Haşlamak için ocağa alıyorum ve yumuşayana kadar haşlıyorum. Haşladığım buğdayın içine 1 su bardağı tavuk suyunu ilave ediyorum. Tavuk suyu ile 5-6 dakika kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra buğdaya 2 su bardağı haşlanmış nohudu ekliyorum. Nohudu ekledikten sonra 1-2 taşım kaynatıyorum. Yaklaşık 5-6 dakika. Çorbam kaynarken ben de yoğurtlu terbiyesini hazırlıyorum. Derin bir tasın içine 750 gram yoğurdu alıp içine bir yumurtayı ve 2 yemek kaşığı unu ilave edip karıştırıyorum. Karıştırırken 2 su bardağı su ilave ederek iyice hiç pürüz kalmayacak şekilde terbiyeyi hazırlıyorum. Hazırladığım yoğurtlu terbiyenin içine kaynamakta olan buğdayın suyundan ilave edip terbiyeyi ılıtıyorum. Ilıttığım terbiyeyi tencereye ilave ediyorum. Terbiyeyi ilave ederken mutlaka karıştırın. Terbiyeyi ekledikten sonra sürekli karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Kaynamaya başlayınca 1 su bardağı sıcak su ilave ediyorum ve kıvam alana kadar kaynatıyorum. İstediğim kıvama gelince 1 tatlı kaşığı tuzu ilave edip ocağı kapatıyorum.
Çorba biraz dinlenirken ben de tereyağlı sosunu hazırlıyorum. 2 yemek kaşığı tereyağını küçük bir tencereye alıp eritiyorum. Ocağı kapatıp eriyen tereyağına 3 çay kaşığı nane ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar. Çorbayı servis edeceğim zaman naneli tereyağı sosunu döküyorum ve karıştırıp servis tabaklarına alıp sıcak servis ediyorum. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Vakit ayırıp videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde bildirimleri alamazsınız. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Diğer çorba tariflerime sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Daha çok tarif için www.lezizci.com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.